Herkese tekrardan merhabalar. Bugün kaldığımız yerden Ekim iki ile beraber, yani tarih olan iki <laughs> kaldığımız yerden dördüncü bölümle beraber devam ediyoruz. Hoş geldiniz millet, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz abi. Cinsiyet ayrımı falan yok. Hepiniz hoş geldiniz lan. Gelin lan, çiftlik yapıyoruz burada. Ağaç kesiyoruz, ağaç, doğayı kurutuyoruz. Evet, bugün ağaç keseceğiz. Bugün kendi ağaçlarımızı keseceğiz. İlk öncelikle bir arsamıza bir bakalım. Azıcık şöyle gelelim abi. Mesela tarla otuz iki bakın. Ee, şuradan aşağısı şöyle komple benim. Bakın buradan jeneratörden şu turuncu ağacı hiza alırsak. Ha. Şöyle benim. Şöyle misine benim. Şöyle misine benim. Ya bu ağaç benim tarlada mı? Oh, what the fuck. otuz altı virgül üç. Oha. Şu da çok uzun duruyor. Bu, bu kaç? otuz beş virgül sekiz. Benim dorse kaç metre? <laughs> Evet, bugün bunları dorseye yükleyeceğiz. De yani yani biraz sorun. Biraz sorun abi. Şu iki ağacı keselim. Bence bu iki ağacı halledelim. Bunlar daha fazla büyümez galiba. Yani batı sarı çamı büyür mü? Batı sarı çam görüyor musunuz? Mesela şu batı sarı çam mı? Batı sarı çama benzemiyor. Ama şunlar batı sarı çama benziyor. Hani bu ağaçlar büyüyor mu büyümüyor mu bu konu hakkında bilgim olmadığından dolayı böyle otuz metre aşağısını bence kesmeyelim. Belki büyür. Yani bilemiyorum, belki büyür abi. Belki büyüyecek adam. Biz yarı yolda boynu eğdireceğiz, keseceğiz falan filan. Neyse, çok konuşmayalım. Şimdi bugün bunu keselim. Zaten bundan böyle bir altı bin falan gelir muhtemelen. Aa, nereye? Şuraya doğru indirsek bence okey. Gönder gelsin. Bugün bayağı bir alışveriş yapacağız. Şöyle. Bugün bayağı bir alışveriş yapacağız. Yani öyle böyle değil. Gereğinden fa fazla. Tam da doğru senin üzerine koymuşum. <laughs> Yani gereğinden fazla yapmamaya çalışırım. Ama ve lakin işte sera için birazcık alışveriş yapmamız lazım. Biliyorsunuz. Bu arada oyunun sesini kıstım. Yani testerenin sesi az geliyor. Neden bilmiyorum. Araç sesini kıstım. Testere sesi azaldı abi. Ben anlamış değilim. Bu da acayip bir şey. Domateslere gelmemiş en azından. Bu da bence önemli bir şey. Tamamdır. Şurayı bir keselim. Burası zaten şurada bir kes. Buralar tamam. Buralar okey. Şimdi bizim karakter en fazla iki yüz kilo falan kaldırabiliyordu diye hatırlıyorum. Bu kaç ton? iki bin üç yüz kiloymuş bu. iki bin üç yüz kilo. Ben bunu yirmi üç parçaya böleceğim o zaman. yirmi üç değil de böyle on bir parçaya bölsem bence okey. Yani mesela şu kaç kilo? Ben bunu taşıyabilecek miyim? dört yüz kilo mu? Oha. Abi. Abi bu ağır. Bu ciddili ağır. Yani bu şakaya gelmez. Bu şakaya gelmeyecek bir kütük. Ee, ben bunu nereden kestim ki? Birazcık ay- ayırsana, görmüyorum. Tamam oldu. Okey. Okey abi, yüz otuz kilo bence gayet ideal. Yani kim yüz otuz kiloyu curl yapabiliyor yani, anlatabiliyor muyum?
Ne? Halat? Alo. Ben birazcık ittireceğim. Gözüksün abi. Bunları ben keseceğim. Bunları ben yerleştireceğim daha doğrusu. Abi bak yine aklıma geldi. <laughs> Halat yok. Neyse ya boşver. Halata gerek yok. Zamanı birazcık hızlandıralım. on beşte kalsın. on beş diye anlaşmıştık da vallahi zamanı ben oynuyorum abi. Bir hızlandırıyorum bir yavaşlatıyorum falan filan. Falan birazcık şey oldu. Arada kaynadı, öyle söyleyeyim. Şimdi bunları nereye satabiliriz? Bakın bunları şurada yukarıda yer var. Ee, eski bıçkıhane diye. Bıçkıhane diye. Hangisi daha iyi para veriyor ben bunu bilmiyorum. Yani hatta bakın burada talaş var. Yani bıçkıhane var. Tornacı var mı? Tornacı. Tornacı yok. Tornacı satılmıyor. Kereste. Tornacı, tornası birazcık sağlam fiyata alıyormuş. Ha. Tornacıya gidelim ya. Tornasıya gidelim. Torna, tornacı abi. Ağaç tornası diye geçiyor. Direkt tornası diyorum. Tornacıya gidelim. Bunları satalım. Ben bu adama kaç ton götürdüm? iki nokta üç, iki bin üç yüz kilo götürüyorum, tamam mı? Bir hesap yapalım yani. Bana ne kadar para gelecek bundan? Bu ağaç kaçtı? otuz üç metre falandı galiba. Bence bir sağlam bir para gelmesi lazım. Yani hakkımı yemesin adam. Yani şerefsizlik yapmasın bana karşı, anlatabiliyor muyum? Aa bir dakika. Ben motoru niye kapattım? Küçük kaydı da. Tamam. Hadi gidelim. <laughs> Olaya bak ya. Vallahi. Şu olaya bak ya. Ya bir de mesela birazcık şeyleri de azaltmak istiyorum. Biliyorsunuz ben böyle sessiz bir sinematik kafasında yapmaya çalışıyorum videolarımı. Böyle bazenleri sessiz yerleri koyabiliyorum. Bence gayet de güzel ve mantıklı oluyor. Böyle doğayı çok güzel bir şekilde hissetmenize yardımcı oluyor bu e, koyuş şeklim, editleyiş şeklim. Ama işte bunu bazenleri şu şekilde yapıyorum. Böyle üç tane koyuyorum, dört tane koyuyorum falan filan. Birazcık sıkıyor gibi hissettiriyor. Bir de özellikle on dakikalık, on beş dakikalık videolarda falan birazcık sıkıyor. Mesela bir önceki videom otuz dakikaydı. Yani elimden geldiğince kısmaya çalıştım. Ama çok konuşmuşum <laughs> yani. Kısamadım abi. Bu video da öyle olacak gibi. on iki dakika olmuş yani kayda gireli. Fotoğraf falan çektim. O, o, öyle şeyler var. Onlar kesilecek konuşmalar zaten. Şimdi ben tornacıya geldim. Mesela bu fabrikaların sesi de bayağı fazla gelmiş. Yani onu da fark ettim abi. Bir dakika abicim, bir dakika. Korna çalma. Aşağı inerim. Seni var ya döverim. Çok saygı değer bir konuşma yaptık. Şurada bir duralım. Hop. sekiz yüz altmış sekiz. Abi çok kötü ya. Hayır ben seni dolu diye.
Araba gelmiyor değil mi? Tamam, biz buradan çıkalım abi. Eve doğru bir gidelim. Evet. Geldik şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Bunlar var. Bunlar yani aşırı ironik oldu bence. Bu, bu ne böyle ya? Bu, bu ne böyle? Aa, bunu kaldırabiliyor muyum? Yok. Bu da aynı şekilde olacak. iki yüz beş kilo ya. iki yüz beş kilo kaldıramıyor muyum cidden? yüz on üç kilo yaptık, neyse. Yani bu yüz kiloları ben ne yapacağım bilemiyorum. Bilemiyorum abi. Mesela şuradan alsam bir iki yüz kilo çıkar galiba. Ya <laughs> of, iki yüz on beş ne ya? Abi bunları biz nasıl koyalım? Bunları biz yan yana koyalım. Şöyle dursun. Böyle dururlar mı sabit bir şekilde? Ha böyle koyarız biz koymasan, yani stabil durması lazım. Ha benim öyle bir denge oluşturmam lazım ki böyle bir, nasıl desem, yani mutlak, yani altın oran vardır ya, şu an altın oran bana lazım. Bildiğin altın oran bana lazım. Evet abi, hemencik kışlık odunlarımız hazır. Lazımsa hocam kışlık odun hazır. Kış da geliyor, benim bir şeyler yapmam lazım kış için. Paramız olursa kış için ayrı bir dekor yapmak istiyorum buraya. Ama işte bir sonraki gün kış muhtemelen. Aa, ben kendi odunumu kesemiyorum da. Böyle bir sorunum var benim. Kendi odunumu niye kesemiyorum? Abi sabit dur. Gözünü seveyim. Yamuk mu kesmişim seni? Sabit durun abi. Hayır kayma ya. Kayma öyle yapma. Sıkıştırdım o kadar. Kayma. Tamam. Ya ben buradan niye kesemiyorum? Kaç kilo bu? Yarıdan kessem okey galiba. Abi böyle bir kütük yok mu? otuz bir kilo mu? Ne oluyor oğlum? otuz bir kilo yazıyor. Bu nasıl otuz bir kilo abi? What the f... Arkadaşlar dolandırıldım galiba. otuz bir kilo. Valla sağlam dolandırıldık hocam.
Kütüğe otuz bir kilo dedi ya. Olaya bak. Bunu da yanlış kestik. Şöyle koysam. Hadi hocam ya, biz hadi çok gerçekçi serüvenler yaptık. Orada da böyle <laughs> saçma sapan dolduruyorduk römorku. Burada da dolduruyoruz. Ama burada tek sorun halat yok. Orada vardı. Orada vardı. Hadi bismillah. Abi lütfen. Abi lütfen. Abi lütfen. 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 <sighs> Buna bir bakarız. Geç abi, abim atarlı atarlı yürüyor vallahi, anlamıştım. Ben de öyle atarlıyım abi, biliyor musun? Vallahi o kadar boktan geçiyor ki şu an. Ya sırf şu yüz seksen sekiz euro için girdiğim hallere bak abi. Gel de buna sinirlen. Ben markete gidiyorum abi. Ben markete gidiyorum. Ben bunu daha fazla kaldıramam. Ben markete sürüyorum. Ekim'in ikisine gelmişiz. on beşine gelmişiz diyebiliriz aslında. Vallahi ben bunları kaldıramıyorum. Yeter abi, yeter. Yeter ya. Cidden yeter ya. Uğraşayım şeylere bak. yirmi beş kilometreyle gidiyorum zaten. Ya bir de kütükler olmuyor. Yani anasını satayım. Niye halat yok? Acı ben seni alacağım ya. Ben seni alacağım, dur alayım hatta da. Ha, düşmüşsün burada. Vallahi arkada da korna çalan yok ki alayım fark edeyim. Ya çalsalar da duymuyorum yani zaten. Bunun gürültüsü sağ olsun duyulmuyor. Şimdi abi ben <laughs> bir şey yapacağım. Ama nasıl bir şey? Şimdi şöyle bir koyalım. Abi bunu ben satmak istiyorum da. Sat. Sonra e, ormancılık ekipmanı. Bu ne lan böyle? otuz dokuz, oha. Abi ben bundan alacağım. Bana bundan ver. Birazcık vintage gözüksün şöyle. Bu ne abi renk? Pastel boya sanki ya. Pastel boyayla mı boyadınız? Bu ne oğlum? John Deere yeşili var mı? John Deere yeşili. Claas var. Ha, John Deere. <laughs> Pardon guys. John Deere yeşili var mı? O arada bir kaynadı ya. Tamam, bundan satın al. Tamam ya. At abi. At. At ya. Allah Allah. Plastikten yapamazsın dediler bana. Gittim abi plastikten bunu yaptım. Bu arada el yapımı trailer diye geçiyor mod sayfasında. O halatı var Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. <laughs> Allah. Şunu bir dolduralım. Hatta bir ağaç daha keselim. Gelin abi. Hatta iki tane daha ağaç keselim. Bunu bir büyüt, bunu bir zorlayalım ya. Ne diyorsunuz? Bunu bir zorlayalım. Gelin gelin. Bunu bir zorlayalım. Şimdi.
Ee, şunu bir aç. Şunu bir çıkar. Bunları bir şuraya bir toplayalım. Bunları en son koyacağız. Tamamdır. Şöyle abi. Şimdi hangi ağaçları keseceğiz biliyor musunuz? Şu iki ağacı bakın. Benim arsa değil ya. Dur. Ceza yemek. Kesiyordum vallahi. Benim arsada hangi ağaç var abi? Bu, bu mu var? Kaç metre? otuz beş ladin. Gönder. Gönder gelsin. Hoppa. Geliyor. Tamam, birinci ağacımız okey. İki ağaç sığar galiba ya. Ne diyorsunuz? Hatta ben oraya üç ağaç bile sığdırırım da. Sonra deneriz onu. Bana bir şey lazım. Kütükleri çekebileceğim bir alet lazım. Bunu da gönder onun yanına. Allah. Olur lan. Kaç ton? iki nokta iki. doksan iki kilogram. Tamam, ben bunları bir hazırlayayım sizlere. Hızlı bir şekilde. Şimdi bunları bir satmaya götürelim. Arka tarafı bağlanmıyormuş bu arada. Arka tarafı bağlamaya çalıştım da bağlayamadım. Yani yine odunlarımız düşebilir. Öyle bir durum var. Bu konu hakkında ben hiçbir şey yapamayacağım. Arkada ışık da yok. Hayırlısı artık ya. Vallahi. Ne diyebilirim ki abi. Hayırlısı. Geldik. Bu arada zamanı şöyle de yapabiliriz. Her videoda bence bir, ben bir gün geçireyim ya. Maksimum bir gün. Bir an oldu bir anda. Oo, bayağı bir dökülmüş. Oo, gel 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 gel. Nerelere döküldü ki ya? Çok dökülmüş abi. Aşırı dökülmüş. Öyle böyle değil. beş bin para geldi bu arada. İki ağaç. Hepsini de satmam dur. beş bin para sağlam para. Nice. Nice, şu dökülen ağaçları bir toplayalım da öyle gidelim. Son satışı da gerçekleştirme vakti geldi. Yapıştır gitsin iki bin dört yüz, yedi bin altı yüz para. Sağlam para. Böyle köpek gibi ağaç kesersek çok rahat bir şekilde yeni traktör bile alabiliriz aslında. Ama işte oraya girmek gerekiyor mu? Yani bence bir tavuğa giriş yapabiliriz ama ilk önce bir serayı halledelim. Serayı tamamlayalım. Sera bir çalışmaya başlasın. O sera da değil aslında, bir bahçe. Bahçeyi hazırlayalım. Yani kışın domates yetiştirilir mi bilmiyorum. Marul gidebilir aslında ama domates acayip olacak ya. Bir de, bir de römork almamız lazım bizim. Oo, çok işimiz var. Daha çok alışveriş yapacağız. Bekleyin abi daha.
Gelme abi, eyvallah. Aslında dur ya. Küçük küçük paketler alsak bin litreye geçecek kadar. bin litre alıyor ya bizim bahçe. Ya da direkt kutu mu alsak? O ne lan öyle? Lan çizgiymiş. Dedim bir an. Johnny Hartman is the highest bidder with... Ne oluyor oğlum? Açık arttırma mı var? yirmi yedi bin ödüyor adam. Nereye yirmi yedi bin ödüyor? Açık arttırma var bir yerde dönüyor vallahi, adamlar açık arttırma yapıyor. Çok pahalı bir şey de değil yani. Ödenir abi yirmi yedi bin. Ama şu an ödenmez. Şu an hayır. Şu an yapamam. Hayır. Şey de yapabiliriz aslında ama biçer döver lazım. Böyle F S on dokuzda falan şey vardı. yirmide galiba. yirmi iki mi? yirmi üç bu. En son hiç F S on dokuz çıktı değil mi en son? Bak bu yirmi iki. En son F S on dokuz çıkmıştı. Bu, bundan önce. Onda şey vardı böyle ee, orak, orak modu vardı. Orak mıydı? Oraktı galiba ya. Orak modu vardı abi. Orak olmaz ya. Orak değildir. Ya elinizle böyle buğday kesebiliyordunuz. Hasat yapabiliyordunuz. O mod. Acaba bunda da var mı? Yani bunda varsa gayet rahat olur. Bu arada bakın abi, yani şuraları falan birazcık boşalttık. Bakın. Buraya bir tarla gider. Buraya sağlamından bir tarla gider. Uyuyacak, saat dokuz olmuş ha. Ya da uyumadan önce dur. Bir ne alabiliriz ona bir bakalım. Şimdi şimdi abi. Ee, römorklara gelelim. Römork. Alçak yükleyici de alabilir aslında. Ee, Aha da bundan alsak. Os. <laughs> Alırız bak, aldık şu an. Römorklara geldik. Bunun şey versiyonu var mı ya? Düz versiyonu. Düz versiyonu yok. Bunun düz versiyonu var mı? Bunun düz versiyonu yok. Bunun var mı? Balya yükleme. Sen çok pahalısın. Pamuk teknolojisi çok pahalı. Çeşitli de ne var? sekiz bin. Bu da pahalı. Römork kalmamış ki abi. Aşırı pahalı. Yok, römorkla halletmeyeceğiz o şeyleri falan, paletleri. Bunları gideceğiz abi, elimizle alacağız. Abi bunları gideceğiz, elimizle alacağız. Başka bir çare yok. Çözüm yok. Neyse hallederiz ya. Sorun olacağını sanmıyorum. Baksana bak, yüz beş buna gidecek. yüz beş kaç oluyor? üç yüz elli beş üç yüz elli beş abi. üç yüz elli beş bin üç yüz elli beş desek. bin üç yüz elli beş. Oğlum bana sağlam kazandır. Bana sağlam kazandır, yoksa seni var ya. Çiçek demem, yemin ediyorum sökerim seni yerinden. Vallahi seni tavuklara yem yaparım. Çiçek, domates. Sökerim seni. Bana kazandıracaksın oğlum. Yatırım yapıyorum, köpek gibi yatırım yapıyorum. Bana kazandırman lazım. Bunu geri alamam. Evet abi, biz siparişini verelim paletlerin. Paletlerin siparişini verelim, onlar bir gelsin yarına. Sonra gidip onları bir alalım. Şimdi bize ne lazım? Şimdi bize bundan lazım. Bundan bir tane lazım. Okey midir? Bize su lazım, suyu hallettik. Sonra bize gübre lazım. Gübreyi de hallettik. Sonra bize tohum lazım. Ee, tohum, tohum, tohum. Tohum lazım bize. Aynen, tohum lazım abi. Tohumu da aldık. Sonra bize ne mi lazım? Bize sonra saman lazım. Balya lazım. Bu beş bin litre, bu dokuz bin litre. Bizimki beş bin taşır. Bana bir tane de bundan ver. Tamam, bunlar yarına gelsin. Biz bu uyuyalım. Sonra yarın bunları bir alalım abi. Saat yedide uyanak. Bunları bir taşıyalım. Bunları bir taşıyalım. Acaba bunun içine koyabilir miyiz diyeceğim de yani bunun içine koyduktan sonra nasıl çıkartacağız, o da var. Kaç şey aldık ya. Bir de onları taşımak için malzeme de lazım ya. Eski bir dorsa çağrı mı alsam ben? Eski bir tane dorsa modunu geri mi yüklesem acaba? Şimdi dört tane palet var. Yani dört tane palet var. dört kere git gel demek oluyor. Yani bu sekiz kere git gel demek oluyor aslında. Şimdi bize bir tane e, yükleyici lazım. Aa, o yükleyiciyi ben nereden bulacağım? Bu mu ya? Onu bir kaydet de yanlış şey almayak ya. Ya da yanlış şey alalım, boş ver abi. Şimdi P'ye bastık, balya. Ver bana bunu. John Deere olsun. Oha! Anasını satayım. Oha! Tamam. Doğru malzeme abi, okey. Hadi bismillah. Okey, let's go. Hay bunları getirdik. Allah'ım. Allah'ım neydi günahım.
Bütün gün uyudum abi. Bütün gün. Ağaç kesebilirdim. Ağaç kesme görevi falan yapabilirdim. Ben ne yapmayı tercih ettim? Bütün gün uyumayı. Tarla otuz bine satılmış. Tarla bir. Yok, tarla kaç? Anlamadım. Neyse. Ne oldu ya? Benim P C dondu gitti valla. Benim P C gitti abi. Abi hayır ya. Ya a, dur. Abi çıkamıyorum ya. Ya abi hayır ya. Ya abi. Ya hayır ya. <laughs> Ya. Ya hayır. Ya yapma yapma ya. Ya ben bunları hallederim tek başıma. Bugünlük bu kadar diyelim. Video daha fazla uzamasın. Kendinize iyi bakın. Bu arada bir ayda galiba bir ton falan çıkıyor. Onu anladım. Çünkü orada yirmi beş yazıyordu. Muhtemelen dışarı gelmiştir. Neyse bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Elimde bir buçuk saatlik video var abi. Bana geçmiş olsun. Vallahi bana geçmiş olsun. Görüşürüz. Bay bay.